Frekansatörden merhaba. Kenan, işkolik. Varsa yoksa iş. Hele ki özel yeteneği olan ve ruhuna hitap eden bir işi yapıyorsa. Bırakın bilinçli olduğu her anı, bilinçaltının hakimiyetindeki uyku anlarında bile sıklıkla iştir meşgalesi. Lakin sanmayın o takıntılı bir ruh hastası. İşkolikliğinin altında yanan bir meşale var. Nasıl olimpiyat meşalesi asla sönmez, o misal içindeki hümanizmin ateşi asla sönmez. İflah olmaz bir ruhanidir kendisi ve tüm çabası yüksek standartlarda bir hayat sürmektir. Kendi çevresi ve hak eden herkesle. Vasat olan hiçbir şeyden hoşlanmaz. İletişimin de, mantığın da, yemeğin de, sevginin de, en çok da emeğin olağanüstü olmasını arzu eder ve bunlar için çabalar, emek verir. Bir tohumu filizlendirir ve hür bir ağaç olması için gerekeni yapar. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.